Herkese merhaba, ben Atilla Hoca. 5. adımdayız. Burada parantezli denklemleri öğreneceğiz. Artık işin içine parantez giriyor. Ancak biz daha önceki adımlarda parantezleri nasıl dağıtacağımızı, nasıl açacağımızı anlatmıştık. Burada da aynı işlemleri uygulayıp tekrar denklem çözme kurallarına hemen geri döneceğiz. Önce parantezleri açmamız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Hemen örneğimize bakalım. Bakın önceki adımlarda öğrendiğimiz gibi dağıtıyoruz. Eksi 3 ile x'i çarptık. Eksi 3x. Eksi 3 ile artı 1'i çarptık. Eksi 3 eşittir 9. Bundan sonrası denklem çözümüyle ilgili öğrendiğimiz kurallar geçerli burada. Eksi 3'ü karşıya atacağız arkadaşlar. Eksi 3x eşittir. 9'un yanına bunu artı 3 olarak gönderdim. Eksi 3x eşittir 12. Her iki tarafı eksi 3'e bölüyorum. Eksi 3'ler sadeleşti. Buradan x eşittir. 12'yi eksi 3'e bölersek eksi 4 olur. Devam edelim. Diğer örneğimiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Dağıtıyoruz. 2 çarpı a. Bununla bunu çarptık. Eksi 4 eşittir. Sırayla gidiyorum. Eksi 3a. Pardon. Bazı yerlerde elim değiyor arkadaşlar ekrana, o yüzden kusura bakmayın. Eksi 3a. Şunu da çarptık. Eksi 3. Şimdi ne yapacağım? Eksi 3a'yı buraya göndereceğim. Eksi 4'ü karşıya. 2a'nın yanına. Eksi 3a'yı artı 3a olarak yolladım. Burada da ne vardı? Eksi 3 vardı. Eksi 4'ü onun yanına artı 4 olarak yolladım. Şimdi sol taraf 5a oldu. Sağ tarafta 1 oldu. Her iki tarafı 5'e bölüyorum. 5'ler sadeleşir. Buradan a eşittir 1 bölü 5 olur. Bir sonraki örneğimiz yine dağıtıyoruz. Bakın eksi 2x. Burası artı 2. Artı 6 ve eksi 3x eşittir eksi 2. Şimdi burada biraz konuşalım arkadaşlar. Biraz dertleşelim sizinle bu kısımda. Şurayı düzelteyim derken Şöyle mahvettim. Eksi 2x. Evet, şimdi biraz dertleşelim. Şimdi burada gördüğüm hata şu. Diyor ki burada eksi 2x var. Kim diyor bunu? Benim canım öğrencim. Diyor ki ben bu eksi 3x'i bunun yanına gönderdim. Artı 3x oldu. Şimdi bunu da buraya atayım. Bunu da buraya atayım. Tamam, at. Eksi 2'nin yanına 2'yi eksi 2 olarak yolladın. 6'yı da yolladın. Şimdi bunlarda sorun yok. Bura doğru. Ama sen 3 eksi 3x'i bunun yanına nereye gönderiyorsun? Yani orada şimdi bizim gönderme dediğimiz şey ne arkadaşlar? Her cümlede ne söyledim ben önceki adımlarda? Eşitliğin karşı tarafına atıyoruz. Eşitliğin diğer tarafına. Yani bir dere var. Bir dere düşünün. Buradaki bir eşyayı karşıya atıyorsun. Şimdi burada başka bir eşya da var. Bir tane daha. Bunlar zaten aynı yerde. Yan yanalar zaten. Yani orada gönderme dediğin şey karşı tarafa göndermedir. Artılar karşıya eksi olarak gider. Derenin karşısına. Eksiler de artı olarak gider. Ama bakın tekrar göstereyim. Bir daha yazacağım. Bir daha yazarım. Yeter ki siz doğru öğrenin. Bakın eksi 2x artı 2 çarptık. Şurayı dağıtalım. 3'ü dağıtıyorum. Artı 6 işte eksi 3x eşittir eksi 2. Şimdi canım arkadaşım bu eksi 3x ile eksi 2x zaten aynı tarafta. Bak eşittir. Görüyor musun? Eşittir'i gördün mü orada? Bak eşittir eksi 2 eşittir. Burada eşittir. Bir daha söyleyeyim mi? Eşittir. Bunlar zaten aynı yerdeler. Aynı yerdeler arkadaşlar. Bunu bir tarafa gönderemiyorsun. Yani bunu buraya, bunun yanına yazdığın zaman oraya göndermiş olmazsın. Yani orada yerlerini değiştiriyorsun. Toplama işleminde yerler değişir zaten. Sen 2 artı 3'ü bir de artı 1 olsun. 1'i getirip 3'ün yerine 3'ü de getirip 1'in yerine yazmış oluyorsun. 1'i buradan buraya getirdiğinde işareti eksi olmaz ki.
2, 3 daha 5, 1 daha 6. 2, 1 daha 3, 3 daha 6. Aynı şey bunlar. O yüzden eksi 2x ile eksi 3x zaten aynı yerde. Bunun işareti değişmez. Bir tarafa atmış olmuyorsun. Ha, gidip de eksi 3x'i alıp eksi 2'nin yanına gönderirsen oraya artı 3x olarak gider. Oraya gider. Ya da bu eksi 2x'i ta götürüp eksi 2'nin yanına yazarsan işte oraya eksi artı 2x olarak gider. Eksi 2'nin yanında. Ama eşitliğin ikisi de sol tarafında, ikisi de aynı tarafında. Aynı takımdalar bunlar. O yüzden ne yapacağız? O yüzden ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Gerekeni yapacağız. Eksi 2x, eksi 3x ne yapar? Eksi 5x arkadaşlar. Bitti. Artı 2 artı 6 artı 8. Bitti. Eşittir eksi 2. Şimdi gönder bu 8'i karşıya. Eksi 5x eşittir eksi 2 eksi 8. Eksi 5x eşittir eksi 10. Eksi 5 eşittir eksi, her iki tarafı eksi 5'e böl. Şunlar gitti. X eşittir 2 oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Yani bu en çok yapılan hata. Bu hata çok sık yapılıyor. <clears throat> Veriyorum ödevi. Geliyor, bakıyorum. Hocam ben diyor bunların cevaplarını hep yanlış buluyorum diyor. Defalarca çözdüm. Sonuçlar çıkmadı. Cevaplar farklı. Ya işte yani bu hatayı yaparsan olmaz. Buna dikkat edeceksin. Yani bir yere göndermiyorsun. Gönderme dediğimiz şey eşitliğin karşı tarafına göndermektir ki o zaman işaretler değişir. Nasıl olduğunu açıkladım. Tekrar geri sarıp izleyebilirsiniz. Evet, şimdi bunlarla ilgili alıştırma yapalım. Ne yapıyorum? 2'yi dağıtıyorum. Bunu çarptık. 2x. Şununla çarptık. 2 ile eksi 3 çarptık. Eksi 6. Eşittir 10. Bitti. Parantezi açtık. Gönder eksi 6'yı karşıya. 2x eşittir 10 artı 6. 2x eşittir 16. Her iki tarafı 2'ye böl. X eşittir 8. Devam edelim. 4x 4 ile 2'yi çarptık. Artı 8 eşittir eksi 3. Parantezi açtık. Bundan sonrası denklem çözümü. Karşıya gönder. 4x eşittir eksi 3 eksi 8. 4x eşittir eksi 11. Her iki tarafı 4'e böl. X eşittir eksi 11 bölü 4. Eksi 5 ile 2x'i çarparsak eksi 10x. Eksi 5 ile 3'ü çarptık. Eksi 15. Bunu karşıya at. 9'un yanına artı 15 olarak gönder. Burası 24 olur. Her iki tarafı eksi 10'a böl. Tam bölünmüyor. Sadeleştir. 24'ü 2'ye böl 12. 12'ye böl eksi 5. Eksi 10'u böldü yani. O da eksi 12 bölü 5 olur. Devam ediyorum. <clears throat> 2x eksi 2 eşittir 3x artı 6. 3x'i buraya eksi 2 6'nın yanına göndereceğim. Bakın şurada 2x var. Buradaki 3x buraya eksi 3x olarak geldi. Şurada da artı 6'mız var. Eksi 2'yi onun yanına artı 2 olarak yolladık. Burası arkadaşlar eksi x oldu. Burası da 8. X'in önünde ne var? Eksi var. Bir de gizli birimiz vardı. Yani ne var orada? Eksi 1 var. Her iki tarafı eksi 1'e böl. Şu eksiler gider. X eşittir eksi 8 olur. Devam ediyoruz. <clears throat> Eksi 4m eksi 8 4m artı 6. Şimdi bunu buraya atacağız. Bunu buraya atacağız. Burada ne vardı arkadaşlar? Eksi 4m. 4m'yi yanına, onu da yanına eksi 4m olarak yolladık. Çünkü sağ taraftaki durumu artı 4m buraya eksi 4m olarak geldi. Eşittir. Burada bir artı 6 vardı. Buradaki eksi 8'i de oraya yolladık. Artı 8 olarak gitti. Burası arkadaşlar eksi 8m oldu. Burayı da topladık. 14. Her iki tarafı eksi 8'e böldüm. M eşittir. Sadeleştir. 2'ye böl 7. 2'ye böl eksi 4. Yani eksi 7 bölü 4 oldu.
2x artı 2a eksi 2a eşittir. Bakın bunu aynen yazdım. Eşittir 6. Ne oldu? Artı 2a eksi 2a gitti. Şimdi burada 2x'imiz kaldı. Eşittir 6. Her iki tarafı 2'ye böl. X eşittir 3. Şimdi bunu dağıtalım. Eksi 3x artı 6a. Bir de burada ne var? Eksi 6a var. Eşittir 12. Bakın şunlar 0 oldu. Burada eksi 3x kaldı. Eşittir 12. Her iki tarafı eksi 3'e bölüyorum. X eşittir eksi 4. 5x artı 15a eksi 4a eksi 11a eşittir 25. Hocam ben bu eksi 11a'yı 15a'nın yanına yolladım. Artı 11a oldu. Ya yapmayın arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın. Onlar zaten aynı tarafta. Şimdi bura artı 15a idi. 15'ten 4 çıktı. 11, 11'den de 11 çıktı. Bura ne oldu? Bura komple 0 oldu. Ne kaldı bize? 5x. Eşittir 25. Her iki tarafı 5'e böl. X eşittir 5. Evet. Bakın 3z artı a. Bak eksi 1'i dağıt. Eksi z eksi a. Gizli 1 vardı değil mi? Orada eksi 1'i dağıtıyorum. Eşittir 8. Artı a eksi a gider. 3z'den 1z çıkarırsam 2z eşittir 8. Her iki tarafı 2'ye böl. Z eşittir 4. 7x artı 2a eksi 2a eksi 2x eşittir 18. Orada parantezi açtık. Bakın artı 2a eksi 2a 0 oldu. 7x'ten. Hocam ben bunu bunun yanına gönderdim. 7x artı 2x oldu. Ya böyle haltlar olmaz. Böyle iş olmaz.
Tövbe estağfurullah. Ne diyor? Hocam bu 7x. Ben bunu bunun yanına gönderdim. Artı 2x oldu. Neyse. Olmaz ya. Aynı tarafta zaten. 7x eksi 2x ne yapar? 5x eşittir 18. Böl 5'e. Buradan x eşittir 18 bölü 5. Devam edelim. Ya ben de hata yapıyorum. Yani yapmıyor muyum? Tabii ki ben de hata yapıyorum. Ama böyle hata olur mu ya? Böyle olmaz. Şimdi önce içerideki şu eksi 1'i dağıtalım bir buraya. Bakın. 2 parantez x var orada. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi 2x şöyle. Burada eksi 3 eşittir 5. Şimdi ne yapalım? Direkt şu 2'yi dağıtalım gitsin. 2x bunu dağıt. Eksi 4x. Şununla çarp eksi 6 eşittir 5. Şurası eksi 2x oldu. Hadi şunu da direkt gönderelim. 5'in yanına artı 6 olarak gitsin. Eksi 2x eşittir 11. Her iki tarafı eksi 2'ye böl. X eşittir eksi 11 bölü 2. Evet. 4 parantez 2x artıyı dağıt, artı 1'i dağıt, artı x eksi 5. Artı 1 ile çarptım hepsini. Eşittir eksi 8. Dağıt 4'ü. Ne oldu? 8x artı 4x eksi 20 eşittir eksi 8. Şimdi şurası 12x. Eksi 20'yi de karşıya at. Eksi 8'in yanına artı 20 olarak gitsin. 12x eşittir 12. Her iki tarafı 12'ye böl. X eşittir 1. Şimdi <clears throat> bunu biraz pratikleştirelim arkadaşlar. Azıcık pratikleştirelim. Bakın sorumuz burada.
Şöyle şuraya yapalım çözümümüzü. Bakın şimdi 4 bu parantezde, yani buranın tamamı ile çarpım durumunda. O zaman bir kere mesela sadeleştirme yap. Her iki tarafı 4'e böl. Bak burayı 4'e böl 1, burayı 4'e böl eksi 2. 4'ler gitti bak. Sana ne kaldı? 2x artı x eksi 5 eşittir eksi 2. Şurayı topladın 3x. Eksi 5'i karşıya attın 3. Her iki tarafı 3'e böldün 1. <clears throat> Bu da bir çözüm. Bu da yapılabilir. Bakın mesela 3'e böldüm bir, ama bak çarpım durumunda olacak tamamıyla. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4. Ne kaldı burada? Eksi x. Şu 2'yi de dağıttın. Artı 2x artı 4 eşittir 4. Şuradan 1x. 4'ü de gönderdin. Eksi 4 olarak gitti. X eşittir 0. Bak parantezi görüyor musun? Buranın tamamıyla bu çarpım durumda. 3'e böl 1, 3'e böl 3. Dağıt buraları. 2x artı 2, 3x eksi 3 eşittir 3. Şununla şu 5x olur. Şununla şu da eksi 1 olur. Eksi 1'i karşıya at. Artı 1 olarak gider. 5x eşittir 4. Her iki tarafı 5'e böl. X eşittir 4 bölü 5. Bakın bunu öğrenin diye hepsini bölünebilen şekilde yapmaya çalıştık. Ha, yapmasan ne olur? Hiçbir şey olmaz. Önce içeriği dağıt. Sonra 5'i oraya dağıt. İşte topla, çıkart, karşıya at. Olur yani. Olmaz diye bir şey yok. 5'e böl 1, 5'e böl 2. Şurayı dağıtalım. Eksi 2x artı 6 artı x artı 1 eşittir 2. Şunla şu eksi x oldu. Şunla da şu 7 oldu. Hocam ben bu 1'i buraya attım. Eksi 1 olarak gitti. Ya olur mu öyle şey? Sağda 2 vardı. 7'yi gönder. Eksi x eşittir. Bu buraya eksi 7 olarak gelir. Burası eksi 5 olur. Her iki tarafı eksi 1'e böl. Buradan x eşittir 5. Şimdi bazı yerleri hızlandırdım çözerken artık yani ne yapıldığını bildiğiniz için ne olduğunu anlıyorsunuz. O yüzden sıkıntı yok.
Evet, bunun da cevabı 5'ti. Devam edelim. <clears throat> Neredeyiz? Buradayız. 6. sorudayız. Şimdi gidip de burayı 2'ye böl 1, 2'ye böl 5 bölü 2 olmaz artık. Yani niye? Bu arada eksi var artık. Çarpma yok. Çarpma yok. Arada eksi var. Artık o işi yapamayız. O zaman mecbur. Önce burayı dağıtacağım. 2x eksi parantez 2 eksi x eksi 3 eşittir 5. Sonra bu eksiyi de buraya dağıtacağım. Bakın 2x'i yazdım şuradakini. Eksi 2 artı x artı 3 eşittir 5. Hocam bu x buraya eksi x olarak gelir. Gitmez. Kafayı taktım ona ben. Söylüyorum ki hani tekrar tekrar söylüyorum ki yapanlar varsa yapmasın arkadaşlar. Bu buraya eksi olarak aynı yerdeler zaten. Aynı taraftalar. 1x, 2x daha 3x. Eksi 2 artı 3 ne yapar? Artı 1. 5. Hocam bu 3 bunun yanına eksi 3 olarak gitti. Hayır efendim. Gitmez. 1'i gönder buraya. 5 eksi 1 4. Direkt eksi 1 olarak gidecek. 4. 3'e böl. X eşittir 4 bölü 3. Bakın sadeleştirme yapamam. Arada eksi var. Şimdi ne yapacağım? 3x eksi 7 artı 1'i dağıt buraya. Artı 2x eksi 1. Şu eksiyi dağıtacağım. Bakın 3x eksi 7 eksi 2x artı 1 eşittir 6. Şura 1x eksi 7 artı 1 daha eksi 6. Burada da 6 vardı. Gönder bunu buraya. Artı 6 diye gider karşıya. X eşittir 12. 2x eksi parantez bakın x eksi 3x eksi 1. Tekrar burayı açalım bu sefer. Eksi x artı 3x artı 1. 2x, 3x daha 5x. 1x'ini çıkardık 4x. Şu 1'i de gönder karşıya. Eksi olarak gitsin. Orada da eksi 2 vardı. Eksi 3 oldu. Böl 4'e.
X eşittir eksi 3 bölü 4. Şunlar sadeleşti. Eksi 3 bölü 4 <clears throat> oldu. 9. soru. 4. Bak şunu yapabilirsin mesela. Bak bunu yapabilirsin şimdi. Yani hep yaptığımızın dışına. Mesela bu 4'ü hani x'li ifade değil ya, 4, 6 bunlar benzer şeyler. Hani o da sayı, o da sayı. Gönder bunu karşıya. Bak eksi x. Şurayı da dağıt. Yani bunu buraya eksi 4 olarak attın mı şu artı 4'ü? Bak eksi kaldı şurada, gördün mü? Ona dikkat. Eksi dağıt. Eksi 3x eksi 1 eşittir. Buradan 2 mi kaldı? Bunu buraya atmıştık. 2 oldu. Dağıt şu eksiyi de. Eksi x artı 3x artı 1 eşittir 2. Şurası 2x. 1'i karşıya attım. 1. Her iki tarafı 2'ye böldüm. 1 bölü 2. Şimdi bunu gönder dedik diye sen 6x'i onun yanına gönderirsen eksi 6x dersen gelip de buraya 10 eksi 6 4 dersen olmaz. Yani orada bir şey gösterdiğimde beni pişman etmeyin. Bakın bu 4'tü. 4x değil. 4 6'nın yanına gider. Şimdi 6x buraya gitmez mi? Gider ama bir anlamı olmaz. 6 olsaydı o zaman anlamlı olurdu. Şimdi kalkıp da bunu yazıyor. Diyor ki işte 10'dan 6x'i çıkardım 4. Ondan onu çıkaramazsın işte. Çıkmaz. Biri 10, biri sayı, biri x'li değer. Ne yapacağız? Yazacağız arkadaşlar. Eksi 2x artı x artı 7. Şuradaki artı 1'i dağıttık içeriye. Eşittir 10. Şunu da dağıtalım. Bakın 6x artı dağıttım. Eksi 2x oldu. Artı x oldu. Artı 7 oldu. Eşittir 10. 6x, 2x çıkardım 4x, 1x ekledim 5x. 7'yi de gönderdim karşıya. Eksi 7 olarak. Burası da 3 oldu. Her iki tarafı 5'e böldüm. X eşittir 3 bölü 5 oldu. Bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.